İnsan evrimi, milyonlarca yıla yayılan ve sayısız türü kapsayan uzun ve karmaşık bir hikaye. Yolculuğumuz, Afrika'da Australopithecus olarak bilinen erken homininlerle başlıyor. Bu canlılar, soyumuzun belirleyici bir özelliği olan iki ayak üzerinde dik yürüyorlardı. Zamanla, her biri kendine özgü adaptasyonlara ve yeteneklere sahip yeni hominin türleri ortaya çıktı. Homo habilis ile alet yapımının gelişimine tanık oluyoruz. Bu da bilişsel yeteneklerde önemli bir sıçramayı işaret ediyor. Daha büyük beyni ve ateşe hakimiyetiyle Homo erectus, Afrika'dan dışarı çıktı ve yeni topraklara yerleşti. En yakın soyu tükenmiş akrabalarımız olan Neandertaller, Avrupa ve Asya'da ortaya çıktı ve karmaşık sosyal yapılar ve avlanma teknikleri sergilediler. Sonunda, kendi türümüz olan Homo sapiens, gelişmiş sanatı, dili ve tarımın gelişmesiyle sahneye çıktı. Bu video, ilk adımlardan modern insanların yükselişine kadar bu inanılmaz yolculuğun önemli aşamalarını ele alıyor. Fosil kanıtlarını, temel adaptasyonların gelişimini ve evrimimizdeki her aşamanın belirleyici özelliklerini inceleyeceğiz. Yaklaşık 4 milyon yıl önce, Afrika'nın kalbinde, insan evriminin seyrini sonsuza dek değiştirecek dikkat çekici bir hominin grubu ortaya çıktı. Bunlar, iki ayak üzerinde dik yürümenin çığır açan adımını atan uzak atalarımız olan Australopithecus'lardı. Ünlü Lucy iskeleti gibi fosil kanıtları, iki ayaklı hareketlerine dair ikna edici kanıtlar sunmaktadır. Pelvislerinin yapısı, femur kemiği ve foramen magnum'un konumu, iki ayaklı bir yürüyüşe işaret ediyor. İki ayaklılığın gelişmesinin nedenleri hala tartışılıyor. Ancak değişen Afrika ortamında önemli avantajlar sağladı. Dik yürümek, elleri yiyecek ve alet taşımak için serbest bıraktı ve uzun mesafeleri kat etmek için daha enerji tasarruflu bir yol sağladı. Australopithecuslar, daha sonraki homininlere kıyasla daha küçük bir beyin boyutuna sahip olsalar da, iki ayaklılığı benimsemeleri, evrim tarihimizde çok önemli bir dönüm noktası oldu ve alet yapanların ve nihayetinde kendimizin ortaya çıkması için zemin hazırladı. Yaklaşık 2,5 milyon yıl önce, Afrika topraklarında yeni bir hominin belirdi. Uygun bir şekilde becerikli insan anlamına gelen Homo habilis. Bu tür, bilişsel yeteneklerde ve kültürel gelişimde çok önemli bir ilerlemeyi işaret eden, bilinen en eski taş aletlerle olan ilişkisiyle ayırt edilir. Oldowan endüstrisi olarak bilinen bu aletler, temel olarak bir taşı diğerine vurarak şekillendirilen basit kesiciler ve dilgilerdi. Sadeliklerine rağmen, bu aletler et kesmek, kemik iliğine ulaşmak ve bitki materyallerini işlemek gibi görevlerde önemli bir avantaj sağladı.
Alet yapımının gelişimi, Homo habilis'te Australopithecus atalarına kıyasla daha yüksek bir bilişsel işlev düzeyini göstermektedir. Planlama, problem çözme ve çevrelerini giderek daha karmaşık şekillerde manipüle etme yeteneğini ima eder. Bu teknolojik yenilik erken homininler üzerinde derin bir etkiye sahip oldu ve onların yeni besin kaynaklarından yararlanmalarına ve değişen ortamlara uyum sağlamalarına olanak sağladı. Alet yapma ve kullanma yeteneği Homo soyunun belirleyici bir özelliği haline geldi ve daha fazla teknolojik ve kültürel ilerlemenin yolunu açtı. Yaklaşık 1,8 milyon yıl önce, onları Afrika'dan çıkarıp yeni bölgelere itecek bir dizi gelişmiş, özellikle yeni bir hominin ortaya çıktı. Daha büyük bir beyin boyutu, daha modern bir vücut planı ve geniş kapsamlı etkilere sahip çığır açan bir yenilik olan ateşe hakimiyetiyle karakterize edilen bu hominin Homo erectus'tu. Kanıtlar, Homo erectus'un ateşi kontrol eden ve kullanan ilk homininler olduğunu gösteriyor. Ateşin kullanımı, daha soğuk iklimlerde sıcaklık, yırtıcılardan korunma ve yiyecek pişirmek için bir araç sağlayarak daha iyi beslenmeye ve sindirime yol açtı. Daha büyük beyinleri ve ateşe hakimiyetleriyle Homo erectus, Afrika'dan çıkıp Asya ve Avrupa'ya göç ederek olağanüstü bir yolculuğa çıktı. El baltaları ve satırlar gibi sofistike aletler kullanan yetenekli avcılardı. Bu göç, hominin yaşam alanının önemli ölçüde genişlemesini işaret ediyordu ve Homo erectus'un uyum sağlama yeteneğini ve direncini gözler önüne seriyordu. Gelişmiş aletleri ve sosyal yapılarıyla birleştiğinde ateşe hakimiyetleri çeşitli ortamlarda gelişmelerini sağladı ve kendimiz de dahil olmak üzere daha sonraki hominin türlerinin ortaya çıkmasının yolunu açtı.